Babatorik.
Dünya Kupası Avrupa elemelerinde I grubunda Gurcistan kendi sahasında Fransa'yı konuk ediyor. Fransa ve İspanya zaten grubun ağır favorileriydi. Hani çok büyük sürpriz İspanya'nın beraberliğiydi. Finlandiya beraberliğiydi. İç sahada aldığı beraberlik. Onun dışında çok da büyük sürprize yer vermeyen bir şekilde grupta Fransa ve İspanya öne çıktı. Yani Gurcistan grubun 4. sırasında 4 puanı var Gürcistan'ın. Bir galibiyeti, bir beraberliği, 3 mağlubiyeti var. Yani bu maçın da favorisi Fransa diyebilirim. Deplasmanda Fransa'ya 1.20'lik bir oran verilmiş. O yüzden oranı yükseltmek için 2.5 gol üstü 1.65'lik oranıyla burada denenebilir. Bunun dışında da Fransa'nın ilk maçı 3-1 kazandığını göz önüne alırsak hani bunun da bu maçın da aşağı yukarı Fransa'nın favori başlayıp favori bitireceği, gollü geçecek bir maç olarak görüyorum. O yüzden 2.5 gol üstü. Fransa galibiyetinin oranı düşük olduğu için benim burada denenebilecek olarak gördüğüm daha akılcı bir tercih. O yüzden 2.5 gol üstü Gurcistan Fransa maçında 1.65'lik oranıyla benim sizlere tavsiyem.